Ver.
Geçemezsin abi. Boş boşuna zorlama la.
Ah, o neydi? <chuckles>
Abi boş boşuna zorlama zorlama. Yani yapamazsın yani. Ya çok kişiler uğraştı ama yapamadı abi.
Abi tabii ki de geçeceğim.
Ya geçemezsin.
İstersen yayınını aç.
Boş boşuna işte yapma işte böyle gözünü seveyim.
Ne vereceksin ver abi, arkada kalmasın. Ver emanetçi Bünyamin. Oha.
Ya boş boşuna yani uğraşıyorsun da yani. Evet. Kaç oldu? Kaç oldu Bünyamin?
Abi altı yedi geçti. Bu kim abi?
yedi mi oldu?
He. Ben. Ne yapayım lan? Onur abi gel.
Dur dur.
He. Bizim Doğukan'ı buldum lan.
Kaç oldu abi?
sekiz.
sekiz oldu abi hadi. Mehmet ne oldu? Hadi kolaydı hani parkur. Ne oldu?
Kolay abi. Ay bir bu eksikti.
Lan oraya gitme lan, oraya gitme. Gel buraya gel.
Ya bunu kim niye yapar bir insana?
Nasıl? Orası zaten var lan var.
Müthiş.
Orası şeyin içinde var zaten.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Deneme yapıyor. Tamam oğlum.
Deneme yapmıyorum abi.
Deneme yapmıyorsun.
Kurtulmaya çalışıyorum.
<laughs> Anladım abi. Hadi abi parkurdan geçmen lazım. Oğlum sen daha ikinci merdivenden aşağı düşüyorsun. Hadi bakalım.
Öteki merdivenler kolay. İşin garibi ben burayı sabah...
Geçersin hadi. İnanıyorum sana hadi.
Aynen. En sevdiğim
Bugün inşallah yapacağım Mehmet.
Ya.
Daha hala daha şeyi geçemedi lan.
Ben Mehmet'e güvenirim.
Oğlum oraya en kolay yeri lan. Bak buradan en kolay yer neresi biliyor musun? Şeye kadar, yukarı kadar.
Şuraya kadar kolay. Şuraya kadar kolay.
Çağatay spawnların oradayım. Bana T P atma canım.
Parkurdayız ya.
Sidar geçtiysen gel bir de, bir de Mislara'nın yanında geç.
Geç.
Gel hadi.
Geçemedik.
Geçememişsin ki oğlum. Yalan söyleme Sidar. Geçememişsin yani.
Aa, ama olmaz ki böyle. Siz kaşınıyorsunuz.
Ne abi öyle uçma yok.
<laughs>
Uçma kaçma yok hadi.
Kanka sen kaşındın vallahi.
Bünyamin in lan aşağı.
Benim abi o. Ben bekledim abi. Burası en zor yerden hep.
Ya en zor yer şu şey oğlum, ok atılan yer.
Orada daha basit.
Ok atan yer daha zor canım.
Şuraya, şuraya geçemiyorlar ki bile.
<chuckles> Abi
Şuraya geç.
Hadi.
<laughs>
Mehmet hadi kolay diyordun hani. Adamlar geçti.
kolay abi.
Oğlum neresi kolay?
Mehmet
Daha buradan buraya atlayamıyorsun lan. Hadi lan.
<laughs> Mehmet kör oldu.
Daha bu bak. Bir de basitleştirilmiş halde yaptım ben bunu. Daha zor halleri de var.
Kolay abi. Hayır kolay. Hala kolay. Israrcıyım kolay.
Evet abi anca buradakini zıplıyor. Evet çıktı.
Ben izledim.
İzliyoruz.
Yaşar, Yaşar.
Yaşar, Yaşar. Evet Yaşar zıpladı.
Ne öldü? <laughs>
Evet. Yine düştü.
Alacağım, alacağım.
Dur şunu şöyle yapayım mı bari? Hadi parkuru geçeceksin canım öyle. Ah yapıyor lan. Dur lan.
Dur abi nazar değdirdi.
Aha gitti.
Ha.
<laughs> Tamam ben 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 ben,
Abi ne yapıyorsun ya?
Vallahi ağzımı sürmedim.
de ben deneyeceğim bir dakika. Şuradan itibaren.
Aa dur lan. Dur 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 dur. Ben D F alayım kendime. Ben onu unuttum.
Anam.
De şey şu gardiyan etki şey yapamadın değil mi? Aleykümselam Mustafa.
Aleykümselam.
Gardiyanı iptal edemedin değil mi parkurda?
Bak o.
Şeyde, oyunda.
Aa, bu da geldi, bu da geldi. Bu da geldi bak parkura geçecek.
Bakmadım ki.
Lan zombiyi de mi götürüyorsunuz oğlum parkura?
Gördün mü abi onu? <laughs> Evet.
Lan oğlum git lan. Şşt, git lan. Git oğlum git. Git. Şşt.
Yanarsın, yanarsın.
Yanarım anarsın vallahi. Çıktı mı lan oraya? Vallahi çıkmış. Dur bakayım. Hadi bakayım.
Abi ben zıplayamıyorum ya. Shift'ten space çalışmıyorum.
Dur dur Mehmet yapıyı bitirecektir. Çıktı. Evet Mehmet. Evet. Yünlere geldi Mehmetçik. Mehmet hadi. Ne oldu lan?
Bu ne abi?
Ne yaptın abi? Abi orada ok veriyorum ben sana.
Abi bu ne?
Ok versene Bünyamin, gel buraya.
Geldim geldim geldim.
Arkadaşa ok ver hemen.
Bu ne yapacağım?
Ok ver abi.
Oh veriyorum abi. Yay.
Ok ve yay ver.
Yay. Veriyorum.
Ver abi.
Evet. Okumu dolayı.
Al abi.
Evet abi, ne yapacağını biliyorsun.
Evet.
Şuraya.
Bize atmayacaksın oğlum.
Bilmiyorum ne yap?
Bana niye atıyorsun manyak?
Şuraya şuraya bak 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 benim benim olduğum yere.
Oğlum kendi bulacak.
Ha.
Kendi bulacak oğlum.
Bir dakika abi gelsin ya. Tam bir dakika zaten düş. <laughs> Atamıyorum.
Kör. Vallahi körsün. Aha açtı la.
Atla atla.
Açtı la açtı.
Aynen kapıyı açtım.
Tamam geçtin. İşte burası zor olan bölüm burası.
Şuradan gidersem sıçarım.
Ee, açık kaldı.
Time set yapabilir misin? Bünyamin.
Kanka oradan geçmen lazım senin.
Bünyamin time set yap.
Nerede?
Buradan efendim yapacağım abi.
<laughs> Ben şu an ne yaptım ne? Bu ne ya?
Kanka.
Ben nereye gitmem gerekiyor?
Aa, burayı engelliyor muymuş seni?
Kanka bak. Şuradan geldin ya. Buradan buraya zıpla.
Şurayı kır, şurayı kır. Şurayı kır, şurayı.
Onlar da benim ağzıma.
Buradan buraya geç.
Şunu kır Bünyamin, şunu kır.
Kırayım abi.
Bir dakika kırma, geri gideyim.
Tamam gel.
Ya hayır.
Allah sen.
Abi öyle parkur yapmışsınız ki illegal olarak kullanıcıyı batırıyor.
E oğlum oradan deliğe atlayacaksın işte.
Kaldım yok.
Deliği bulacaksın orada.
Heh, tamam.
Heh buradan gel ha.
Ve
Dengeme de bakalım.
Neredesin?
burada. Sen neredesin?
Tamam şimdi buradan gel abi. Gel.
Gel abi. Deliğe atlayacaksın oradan. Deliğe gireceksin, hadi bakayım.
Nasıl?
Evet.
Aşağıdaki mavi deliği tutturacaksın.
Bu muydu?
Tutturamadım. Öldü.
Bu mu?
Hayır daha gidiyor kanka daha parkur yarım.
Abi oraya düşersen ölürsün zaten ki. Sen şu an
Aynen. Öldü.
Abi siz ne istiyorsunuz?
Kanka buradan gidiyorsun
nasıl ne istiyorsun?
Amacınız...
daha. Gel gel. Gel böyle gidiyor.
Dal oğlum dal.
Evet.
Heh, burada hava alma yeri var kanka.
Evet gördüm.
Burada, he, buradan. Sonrasını bilmiyorum. Onur abi sana <laughs> eşlik etsin.
Yani parkuru ilk bitiren ben miyim şimdi?
Yok, Özcan üç kere bitirdi kanka.
Teşekkür ederim.
Daha çıkıyorsun, daha yarısına gel.
He.
Ben boğuldum galiba.
Dur abi ben şu an bir daha bitireyim.
Bir dakika.
Hırslandım. Ben şunu bir daha bir bitireyim.
Abi sen uçma kaçma kullanıyorsun. Öyle olmaz ki. Mehmet.
Abi çıkmak için kullanıyorum.
Kanka oradan çıkıyorsun bak, oradan çıkıyorsun bana bak. O maviden giriyorsun ya.
Aha.
Ta buradan çıkıyorsun işte suyun içinde.
Aha.
Ta buradan çıkıyorsun.
Yani nefes tutma olayını yapıyorsun hadi.
Parkur daha bitmemiş oraya. Aynen.
Tamam.
Sonra bura checkpoint'in sayılıyor. Buradan başlıyorsun, yukarı çıkıyorsun. Tabii çıkabilirsin.
Kaybettim abi.
Gökyüzünden de sarıya düşüyorsun. Sarı da bitiyor zaten.
Heh, şimdi izleyeyim. İzleyeyim ben. Bakın şu an sıfırdan başladım.